Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartları biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemler önemli. Totemleri yapıyoruz. Videoya denk geldiğiniz saati ya da aklınızdaki kişinin baş harfini, değil mi? Ve mutlaka videoya denk gelen arkadaşlarım abone oluyorlar. Çünkü niyetleri onun için almıştık kanal açılımında ilk ve o şekilde de devam ediyor arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişinin önce bir güncel durumuna bakalım arkadaşlar. Aslında hayatında neler yaşıyor bildiğiniz ya da bilmediğiniz. Daha sonra da sizinle ilgili tam bu saatte herkes saatine bakacak. Neler düşünüyor, kafasından neler geçiyor aklından diye soracağız arkadaşlar. Evet, an itibariyle aklınızdaki kişinin gündemi. Benim diyor gizli düşmanlarım var. Şu an bunu deneyimliyor hayatın içerisinde ve bundan kaynaklı olarak e, böyle bugüne kadar olmadığı kadar sorumluluk alıp bazı şeyleri alt etmem lazım. Böyle bir kuşku ve kurgu içerisinde hissediyor kendini arkadaşlar aklınızdaki kişi. Hayatıma güzel yerlerden bir başlangıç olmalı. E, şu an için e, bir eylem hareketi içerisindeyim ama sorumluluğumu önce bir alabilmem lazım diyor. Yani bazı şeyleri bertaraf edebilmem lazım hayatımla ilgili konularda. Ve burada insanlarla karşılıklı pervasız konuşmalar yaşanmış. Aklınızdaki kişi diyor ki evet bu konu çok uygun olmadı, tartışmalar olabilir, e, hoş durumlar olmadı dedi. İşte bundan dolayı da hayatımla ilgili zorlanıyorum dedi arkadaşlar. Yani şöyle şu arada tartışmalı enerjilerde olduğu insanlar olabilir, aile olabilir arkadaşlar. Belki siz olabilirsiniz, bakacağız değil mi? Ama daha çok bu insan şu an için e, bazı şeylerin sorumluluğunu alması gerekliliğini çok daha net anlamış aslında kendi hayatıyla ilgili diyoruz, değil mi? Devam edelim bakalım aklınızdaki kişinin gündemine. Evet, şimdi enerjisinin şöyle bir dipte olduğu, daha çok geride olduğunu söylüyormuş. Ama diyor ki artık bunu değiştiriyorum, bir hareket, bir hayatım ivme kazanmalı e, diyor. Benim korkularımdan çıkmam lazım ve bunun için evet bakın burası önemli, sorumluluk alacağım demişti değil mi? Evet, iyileşme zamanı, sorumluluğu alırsam ben hayatımı düzene sokabilirim demek ki dediği durumlar yaşıyor arkadaşlar. Özellikle başlangıç demişti. Bakın yeni bir romantik Döngünün başlangıcını arzuluyor kişi. Diyor ki evet başlıyor bu artık. E, ama burada bir, bir pervasız bazı konuşmalar vardı demiştik. Dedi ki evet ben bazı şeylere e, hayatımla ilgili konularda çok halledemedim. Bazı sıkıntılar yaşandı ve sonuçlarına bugün katlanıyorum diyor hayatın geneliyle ilgili. Ama dedi ki zorlansam da şansım benim yanımda olduğunu biliyorum. Yani istersem genel olarak hayatımı düzeltebilirim diyor kişi arkadaşlar. Evet, şimdi soracağız değil mi? Tam bu saatte herkes bir saatine bakacak. Seninle ilgili diyeceğiz arkadaşlar, ne düşünüyor? Kafasında neler var? Hadi bakalım, ben de merak ettim neler var kafasında. Odaklanıyoruz. Evet, somut olarak adım atmam gerekliliğini farkındayım sana diyor. Bu başlangıç somut olmalı. Gündemindeki başlangıç enerjisi sizsiniz arkadaşlar. Sadece bakın sadece sorumluluk konusunda kararsızım. Zaten bu beni bu hale getiriyor dedi ama bakın kararsızlığı, ikilemi somut adım atabilmekle alakalı e, zorlanıyorum diyor. Yani bir karar veremiyorum. Tekrar ikili ikilemler ama ama arkadaşlar ikili vakitleri bekleyin. Çok olumlu şeyler olacak hayatınızda. Burada e, sizinle olmak istediği yeni bir romantik döngü, romantik döngü dedi değil mi? Başlangıç dedi ve kupa ikilisi verdi. Sizinle olmak istiyor arkadaşlar. Sizinle tekrar yeniden küs ayrı dargınların barışması ya da ilişkidesiniz ama net bir durum yok, üzülüyorsunuz, mutsuzsunuz, onun düzelmesi. Bu kartı neden geri çevirdim? Yapın totemleri. Hadi bakalım. Aşıklar kartı dedi düşüncelerinde. Evet bakın kupa ikilisi, iki aşıklar kartı. Yani burada e, kesinlikle şu an için bazı sıkıntılar gündeminde, arada sıkıntılar, bu tartışma enerjileri demiştik değil mi? Sizden bahsediyor arkadaşlar. Ama e, ben bu durumu düzelteceğim diyor. Ben biz olmayı seçiyorum aslında dedi. Ama sadece arkadaşlar biraz zaman diyor. Bakın ikili bir vakiti gözleyin. Bir kısım enerjiler için kolektif bir okuma. Olayları şu an başka açıdan bakıyorum diyor aklınızdaki kişi. Aradaki sıkıntılı konuşmalar gerçekten hoş olmayan konuşmalar olmuş arkadaşlar. Şimdi özellikle de çok kırılan, dökülen, atıyorum öyle bir şey olmayabilir. Ama kelimeler e, aslında sizi mutsuz etmiş olabilir. Örneğin bu ilişki bu kadar, buraya kadar dediyse de kırılıp dökülen şeyler var biliyorsunuz. Aklınızdaki kişi ben biz olmayı seçeyim mi? Aslında seçiyorum evet ama kararsızım demişti aşıklar. Ama biz de yakışıyoruz birbirimize diyor. Yani bizdeki uyum ee, ama işte olaylara şu an için biraz askıda bırakıyor. Başka açıdan da bakmaya çalışıyor şu an için düşüncelerinde. Ama evet tutkulu e, size karşı gerçekten bir somut bir şeyler olsun istiyor ama risk almam lazım dedi. Bakın Kararsızlıklarımda risk almam lazım. Kendimi riske atabilir miyim bu konuyla alakalı diyor. E, ama sen olmadan da atmalıyım. Kaos yaşıyorum ben diyor hayatımın içerisinde. Arkadaşlar aklınızdaki kişiyle iş ortamında olabilirsiniz. E, veya aynı e, hayatı yaşıyor olabilirsiniz. Yani işle alakalı konularda e, bu, bu kişi birçoğunuz için, yani çoğunluk için söyleyebilirim. E, aklınızdaki kişinin işle güçle alakalı da sıkıntısı oluşmaya başlamış bu arada. Eğer böyle bir durum yoksa dahi hayatını sizden şu anda nasıl yaşıyorsanız küs ayrı dargın ya da birliktesiniz ama sıkıntılı, orada da bir kaos yaşıyor. Yani siz olmadığınız zaman onun iş durumunda etkilendiğinden de bahsediyor. Şu an kaos yaşıyorum dedi. Yenileyeceğim diyor. Bakın aşıklar, ben biz konusunu yenileyeceğim dedi. Gördük değil mi kartı? Evet, aklınızdaki kişinin şu an sizinle ilgili düşüncelerinde böyle bir durum var. Fakat olaylara başka açıdan bakıyorum demişti. Bir vizyon arayışı içerisindeydi. Sıkı çalışmam lazım diyor. Yani bugüne kadar yaptıklarımla olmadı. E, günü anı kurtarmak için e, durumu toparlamaya çalışmamla ilgili de olmadı. Neyle arkadaşlar? Sıkı çalışmam lazım. Somut olması lazım. Toprak elementi. Yani bakın bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanırsınız. Su grupları, ateş e, grupları, toprak elementleri, hava elementleri, bütün sırada aynı kartlar var. Çoğunuz uyumlanacaksınız arkadaşlar. Fakat bireysel bir okuma değil biliyorsunuz. Bu nedenle ilişkinizle alakalı bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Bu kartlar sizi nereye kadar okuyor bunu bilmelisiniz arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Seninle ilgili dedik. Neler düşünüyor? İlahi adalet. Evet bak. İlahi adalet. İlişkileri ne demişti? Enerji ivme kazanıyor. Yani ben e, adaleti sağlayabilmem lazım seninle ilgili konularda diyor. Bunun için bir fırsat arayışı içerisindeyim. Evet, riske girmem lazım. Kararsızım, sorumluluk alamıyorum. Ufak ufak bu sorumluluğu almak istiyorum. Ama işle güçle alakalı özellikle arkadaşlar e, bu kişinin hayatında bazı kaoslar da var. Ama aynı zamanda da arkadaşlar aranızda üçüncü durum engelleri var. Yani şimdi bu diyor ki e, bir kere şu an iyi zamanlar geçirmiyorum dedi. Bakın şimdi şöyle, adil olanı yapamadım. Kararsız kaldım. E, bu ilişkinin sorumluluğunu alamadım. E, ufak ufak evet bazı şeyler yapabilirim ama önceliklerim de şu işimi gücümü toparlamak da olabilir ama arada üçüncü kişi ya da üçüncü durum engelleri çok yoğun arkadaşlar. Bildiğiniz bir partneri varsa engel bu durum. Ama değil diyorsanız işle ilgili durumu kaos, o engel arkadaşlar. Ve şu an diyor iyi zamanlar geçirmiyorum dedi aklınızdaki kişi. Evet, şu an için e, adil olan kısımda e, böyle bir daha somut, elle tutulur, gözle görülür şeyler olmalı. E, senin arzuladığın şey ki normalde bu diyor, yani adil olan durum bu. Şu an bu konulara duygusal yaklaşmaya başladım daha fazla. Ama ufak ufak bir fırsat yakalayabilirim şu an için dedim.
Ve burada özellikle üçüncü kişi, üçüncü durumlarla alakalı aranızda ya hep ya hiç konusu geçmiş olabilir. Ee, diyor ki benim, benim bu durumları önce bir çözümleyebilmem lazım. Ama önemli bir ayrıntı var arkadaşlar. Üçüncü kişi, üçüncü durum bu videoya denk gelen arkadaşlarım da var. Yani kolektifin çoğunluğunda var. Bundan kaynaklı olarak e, şu an çok da fazla e, ilişkiye kendimi katamıyorum dedi. E, çünkü kendimi de yönlendiremiyorum diyor. Şu an ne yapacağımı da çok bilmiyorum dedi. E, arkadaşlar aklınızdaki kişi de bir gerçekten hem üçüncü kişilerle alakalı bir sorun yaşıyor veya üçüncü durum iş olur, e, kişinin kendi kendine engeli olur, aile durumu olur gibi, e, çoluk çocuk durumu olur, medeni hali sizden farklıdır arkadaşlar. Ama bu enerji e, birçoğunuz için, bakın birçoğunuz için işle ilgili konular ama birçoğunuz için de üçüncü kişilerle alakalı. Kişi bundan bahsetti. Ben de iyi değilim aslında diyor. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Yani siz e, şu an hangi durum içerisindeyseniz o da ondan daha iyi durumda değil diyebiliriz. Ve dedi arkamı döndüm gittim ama istemeyerek gittim dedi. Evet, adaletsizlik yaptım, farkındayım. Senin bana karşı olan duygularını, duygu yoğunluğunu biliyorum diyor kişi size arkadaşlar. Ve ben aslında içinde bulunduğum durumdan bir şeyler söyleyemediğim için, doğruları söyleyemediğim için, yalan söylediğim için ya da vaatlerimi tutamadığım için ya da arkadaşlar bazı gizlenen durumları üçüncü kişileri yeni fark ettiyseniz bir kısım enerjiler için e, bundan dolayı sana açıklayacak bir şeyim yoktu ve kaçtım dedi. Aslında işin açıkçası bu. Ama bekliyorum ee, arkadaşlar, bekliyorum bazı şeyleri neler yapabilirim. Ben de rahat değilim dedi. Bu üçüncü kişi üçüncü durumlardan kaynaklı olarak çok ayrıntılı düşünmem lazım. Ben de rahat değilim dedi arkadaşlar. Şimdi hemen size şunu söyleyeceğim. Bir kısım enerjiler ikinci vakitleri, iki vakitleri beklesinler arkadaşlar. Bazıları da dörtlü vakitleri. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, ben çok vakit söylemem biliyorsunuz ama çok fazla kartlar önüme e, attığı için söyleyeyim. Dediğim gibi kolektifte bir kısım ikili vakitlerde güzel gelişmeler, bir kısım da dörtlü vakitlerde. Fakat size şunu söyleyeyim özellikle. Şöyle de olabilir. İkili vakitlerde bu durumu size anlatacak olabilir. Ee, içerisinde bulunduğu yine bir barışma durumu. Ama dörtlü vakitlerde de üçlü durumla alakalı e, bir karar verip veremediği ile alakalı bilgi verecek olabilir size. Onu söyleyeyim. Çünkü kişi e, olduğu yerden, mevcut yerinden hareket etmekte zorlanan bir enerji. Düşüncelerinde güzel, ben biz olmayı seçiyorum diyor zaten. Ama aramızda üçüncü kişi, üçüncü durumlar var.
E, buraya kadar net olarak söylemiş olalım arkadaşlar. Peki diyelim ki böyle söyledin, düşüncelerim böyle. Peki şu an size tam olarak kelimelerle ne söylemek istiyor diye bir soralım mı bu konuyla alakalı? Suçluluk hissediyorum sana yaptıklarımdan dolayı dedi. Suçluluk hissediyorum, yalan söylediyse, vaat edip tutamadıysa gibi arkadaşlar. Ee, ama işte bunu gidermek için bazı sürprizler yapmaya çalışıyorum. Çalışacağım sana dedi. Çünkü seni merak ediyorum diyor. Evet, yani bir böyle bir her an sosyal medya engeli, telefon engeli arkadaşlar, böyle bir durum varsa onu açmaktan bahsediyor. Bir sürpriz bir şey, hiç beklemediğiniz bir anda bir şey yapacak. Çünkü seni merak ediyorum. Şu kadar şeye rağmen hala e, arkadaşlar merak ediyormuş. Onu da söyleyelim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ne söylüyorsunuz? Yalnızım diyorsunuz arkadaşlar. O kadar e, bu durum içerisinde e, karşı taraf suçluluk duyuyor ama siz de yalnızlık hissediyorsunuz ve korkuyorum. Peki neden korkuyorsunuz diye soralım mı? Neden? Ayrıldık onun için korkuyorum ya da bir kısım için ayrılacağız mı diye korkuyorum. Bu konu bitti mi diye korkuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişi ufak ufak bazı şeyleri ifade etmeye çalışacak. Ama sizin şu yalnızlığınızı, korkunuzu ve ayrılık konusundaki üzüntünüzü belki bir nebze böyle bir yara bandı gibi olabilir ama şu anlık enerjilerinde düşünceleri güzel. Ama Nermin Hanım bunlar ne, ne zaman derseniz o başka bir açılım arkadaşlar. E, ama sizin merak ettiğini söyleyebiliriz. Nermin Hanım bu kadar şeye rağmen suçluluk duymuyor mu? Merak etmiyor mu beni? Evet ediyor arkadaşlar ama içinde bulunduğu durum ağır. Yani üçüncü kişi, üçüncü durumlar. O da iyi zamanlar geçirmiyor aslında hayatıyla ilgili diyeceğiz. Kolektif bir okumaydı arkadaşlar. Mutlaka bir bireysel danışmanlık almalısınız ilişkinizin durumuyla alakalı. Aklınızdaki kişi gerçekten size bunları söylüyor mu? Değil mi? Kolektifin, yani seyredenlerin çoğunu okuyor bu enerji. Bir kere kolektifte misiniz? Ee, belki aklınızdaki kişi yoluna bakıyor arkadaşlar. Boşuna bekliyorsunuz. Ya da belki gerçekten güzel şeyler olacak, boşuna üzülüyorsunuz. İlişkinizin yolunu ve yönünü mutlaka e, bilmelisiniz. O nedenle bir tarot okuması yaptırın arkadaşlar. Bu sizin iyiliğiniz için. Enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa derim. Çünkü bireysel danışmanlıklar ücretli. E, benden alın demem çok yanlış olur arkadaşlar. Enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa, benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız da Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Oradan bilgi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, güzel bir karttı. Şunu da totem yapacağım. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara. Hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.